Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in velhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebina ve şefina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tahmidatiha ve tehlilatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Barla lahikasından sayfa yüz yirmi dört. Said Nursi'nin bir fıkrasıdır. Radıyallahu anh. Bismi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz, sıddık, sadık, çalışkan kardeşim. Hizmet-i Kur'an'da arkadaşım Re'fet Bey. Evet. Mültefit cümleler. Aziz, sıddık, sadık, çalışkan kardeşim. Hizmet-i Kur'an'da arkadaşım Re'fet Bey. Senin gördüğün vazife-i Kur'aniyenin hepsi mübarektir. Cenab-ı Hak sizi muvaffak etsin. Fütur vermesin, şevkinizi arttırsın. Şimdi tabii şeytan işini güzel yapıyor, süper yapıyor. Böyle hizmet ettiğimiz zaman bazen yaptığımız hizmeti bize şey gösteriyor. Basit gösteriyor. Ya sen yapıyorsun, ne hiç yaptın, ne yarıyor gibisinden. Halbuki öyle değil ya. Öyle değil. Perde-i gayb açılsa onların nelere karşı geldiğini hayret ederiz yani. Evet. Senin gördüğün vazife-i Kur'aniyenin hepsi mübarektir. Madem rıza ilahi içindir, hepsi mübarektir. Cenab-ı Hak sizi muvaffak etsin, fütur vermesin, şevkinizi arttırsın. O. Yani fütur verecek, usan, usanç verecek sebepler çok. Şevki kıracak şeyler de çok. Sen şimdi şevkten bir şey yapıyorsun. Biri diyor ki ya işte şöyle dar düşünceler, dar görüşler diyor Üstad Hazretleri. Ya. Evet. Senin vazifen yazıdan daha mühimdir. Bak şimdi. Başkaları yazı yazıyor. Bu abimizin hattı yok. Yazı yazamıyor. Şeye giriyor. Ya herkes hizmet ediyor, ben bir şey yapamıyorum diye bir psikolojik durumda Üstad onu teselli ediyor. Diyor ki bak senin vazifen yazıdan daha mühimdir. Yalnız yazıyı terk etmeyiniz. O yazı yazanlar yazsın. Sen de başka bir iş yapıyorsun. Yazı yazamıyorsun. E sen de o işine devam et. Herkes bir şeyler yapacak yani. Herkes aynı şeyi yapsa olur mu yani? Herkes aynı, herkes ders yapsa kim dinleyecek? Değil mi? Kimi ders yapacak, kimi dinleyecek, kimi yemek yapacak, kimi süpürecek, kimi çay dağıtacak. Ama bütünü hepsi aynı şeyi tamamlıyor. Hani diyorlar ya, gençler daha iyi bilir. Bu film diyor mesela işte on dalda diyor Oscar almış diyor mesela. İşte en en iyi şey yönetmen, en iyi erkek oyuncu, en iyi bayan oyuncu gibisinden, en iyi işte şeyler kamera, en iyi ses düzeni bak.
Şimdi ne oldu? Herkes bir şeyler kattı ve o ne oldu? Oscar'lık bir şey oldu yani. Hizmette de öyle yani. Yani hizmet sadece ders yapan değil. Dinli ihlasıyla dinliyor. O da ayrı bir renk katıyor. Öbürü ihlasıyla çay dağıtıyor, ayrı bir renk katıyor. Öbürü ihlasıyla dershaneyi temizliyor, o da ayrı bir renk katıyor. Hepsi manevi alemde Oscar'lık oluyor yani. <laughs> Manevi Oscar diyelim. Evet. Meleklerin şeyine göre aralarında. Evet. Senin senin vazifen yazıdan daha mühimdir. Yalnız yazıyı terk etmeyiniz. O kuvvet için bir düsturu beyan edeceğim ki o düsturu cidden nazara almalısınız. O, o düsturu söyleyecek biraz sonra. Önce bir giriş yapıyor. Hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizackârane ittihad gittiği vakit manevi hayatta gider. Hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. Vahdet var, birlik, bir de ittihat var.
Beraberlik.
Yani dayanışma, birbirine omuz verme. Ha. Vahdet ve ittihadın neticesidir. Şimdi vücudumuzdaki bütün hücreler değil mi? Bütün organlar hepsi ne yapıyor?
Hayata hizmet ediyor.
Hayata hizmet ediyor, ittihad içerisinde.
Hayatın birliğine hizmet ediyor.
Şu anda ben konuşuyorum, bütün vücudum şeye, konuşmaya konsantre oluyor.
Organlarda dayanışma içinde.
Yani siz dinliyorsunuz, bütün şeyinizle böyle beni anlamaya çalışıyorsunuz bak. Bütün vücut, her bütün organlar aynı hedefe gidiyor. Hizmet de öyle yani. Hizmet de öyle. Yani hem vahdet olacak, birlik, hem de ittihad olacak. Ki hayat olsun. Hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizackarane ittihat gittiği vakit, aa, öyle sıradan bir ittihat da değil. İmtizackarane, birbirine mezc olmuş. H iki O gibi mesela su. Şimdi su, suyun şeyi ne? İki hidrojen, bir oksijen. Öyle değil mi? Birleşmiş ne olmuş? İmtizac etmiş, su olmuş. Başka bir şey olmuş yani. Ne hidrojen var ne oksijen var. Ne var? Su var. Hizmet de öyle. Tefani olursun birbirinde. Evet.
Kardeşler arasındaki ittihat.
Ha, yani daha açıklayacak bunu aşağıda. Biraz daha devam edelim. İmtizackarane ittihat gittiği vakit o kaynaşma, o birbirine bağlı olma, bir vücut halinde olma, aynı gözle görme diyor ya, başka da izah ediyor. Yani on müttehit kardeş diyor değil mi? On gözle bakar, yirmi kulakla işitir, on akılla düşünür gibisinden, yirmi gözle görür. Evet, onun gibi. İmtizackarane ittihat gittiği vakit manevi hayatta gider.
Ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Ve la tenaza'u, niza etmeyin, etmeyiniz. Tartışmayınız, münakaşa etmeyiniz. Fetefşelu gider, fetefşelu kuvvetiniz gider ve tezhebe gider, rihukum kokunuz gider. Manevi koku yani. Yani manevi o hani bir hava meydana geliyor ya, manevi hava. O hava gider. Niza ederseniz diyor, kuvvetiniz de gider, o havada gider. Evet. İşaret ettiği gibi tesanüt bozulsa ha, cemaatin ruh, cemaatin tadı kaçar. Allah muhafaza. Bir yerde bir abi anlatmıştı da böyle bir ehli hizmet abimiz bazı yerlere gidiyor. Gittiği yerde de şey yapıyormuş, adeti yani onu. Ya bir ihtiyacınız falan var mı? Ya abi işte bir, bir arsa almışız da biraz borcumuz var. Ne kadar borcunuz var? İşte şu kadar borcumuz var. Tamam diyor. Bana bir hesap numarası verin diyor. Ben göndereyim diyor. Gibisinden. İşte dershane alınacak. İhtiyaç var. Siz diyor aranızda toplayın diyor. Yarısını da ben karşılayayım diyor. Yarısını siz toplayın. Teşvik ediyor. Bir cemaat de duymuş. Bu abi çağırıyorlar. Gidiyor orada ders de yapıyor. Dersten sonra diyorlar ki abi, <laughs> abi söylemeyince onlar söylüyorlar. <laughs> Ya işte bizim bir ihtiyacımız var mesela. <laughs> Klima gibi. Ondan sonra abi diyor ki önce diyor aranızdaki birliği temin edin, ondan sonra diyor. Ondan sonra diyor. Bu halle olmaz yani. Gibi. Evet. İn, evet, işaret ettiği gibi tesanüt bozulsa cemaatin tadı kaçar. Bilirsiniz ki üç elif ayrı ayrı yazılsa kıymeti üçtür. Değil mi? Tesanüd adedi ile tesanüd adedi ile adet tesanüdü yan yana gelince birler değil mi? Tesanüd adedi ile içtima etse yüz on bir kıymetinde olduğu gibi sizin gibi üç dört hadim hak ayrı ayrı ve taksimül a'mal olmamak cihetiyle hareket etseler, herkes kendi başına hareket etseler kuvvetleri üç dört adama adam kadardır. Eğer hakiki bir kuvvetle biri birinin, şimdi bak Risale-i Nur kendi kendini izah ediyor. Eğer hakiki bir kuvvetle, ne demek? Öbür cümle virgül var, onu açıklıyor. Biri birinin faziletleriyle iftihar edecek bir tesanütle. Ha, hakiki kuvvet bu işte. Eğer hakiki bir kuvvetle biri birinin faziletleriyle iftihar edecek bir tesanütle biri birinin aynı olmak derecede bir tefani sırrıyla hareket etseler, o dört adam dört yüz adam kuvvetinin kıymetindedirler. Bir de okuyalım. Evet.
Bilirsiniz ki üç elif ayrı ayrı yazılsa kıymeti üçtür. Tesanüd adedi ile içtima etse yüz on bir kıymetinde olduğu gibi. Şimdi bu da enteresan. yüz on bir yan yana yazdığımız zaman. Şimdi biri şu onlar, şu birler, şu onlar, şu yüzler değil mi? yüz on bir. Şimdi bu yüz hanesi değil mi? Ama bu bir gittiği zaman kaç kaldı? yüz on kalmadı. Ya on bir kaldı. Hiç önem vermediğimiz bir mutfakta yemek yapan bir kardeşimiz küstü gitti, Allah korusun. O yüz on bir, yüz on kalmadı, on bire düştü. Bunun yüzlük değeri de kalmıyor. Niçin? O tesanat ruhu gittiği zaman Allah muhafaza başka bir şey oluyor yani. on bir kaldı değil mi? Bu birler, bu onlar. Bak bu bir gittiği zaman bu da bir kalıyor. dokuz kalmıyor. O on kalması lazım değil mi? Öyle değil mi? Bak ne oldu? yüz on bir. Bir gitti. yüz on kalması lazım. yüz on kalmıyor. on bire düşüyor. Bir kardeşimiz şey yaptı. Dedi ki böyle geçen gitmiştim Gaziantep'e. Bana dert yandı yani. Çok samimi biri. Böyle mütevazi. Dershane ne olsa, ne desen o yapar. Kendi geldiği zaman her şeye koşar. Böyle şey ettim ben, böyle iltifat ettim falan. Seviyorum da zaten. Sevil, ya sevilmez mi böyle bir insan? Baktım şey yaptı ya, dert yandı. Dedi ki bir abi dedi, dedi bana şey yapıyor dedi. Abi dedi böyle cemaat içinde zaman zaman yani mütevazi ya. Adam böyle şey, hani şey görme. Ne derler ona çok. Hor görme değil de ya değer, değer vermiyor yani. Yani onun mütevaziliğinden, onun yani tam değer verilecek bir vasıf. Hani böyle şey yok, gurur yok, kibir yok değil mi? Böyle hani işte ben şuyum, ben buyum gibisinden. Adam dert yandı yani. Bak o kardeşin şevki ya, yapıyor ama şevki kırılıyor. Sen ona hakkın yok ki ya. Onun şevkini niye kırıyorsun ya? Tebrik etsene onu ya. Ya daha ne tanışan, tanıyan karınca ne yapılıyor değil mi? O denenin hatırı için ona bile hürmet ediliyor. Şu hizmeti yapanlar kim olursa olsun o hizmetteki kutsiyet gözüyle bakmak lazım ya. Evet. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza etsin. Evet. Sizin gibi üç dört hadim hak ayrı ayrı ve taksimül a'mal olmamak cihetiyle hareket etseler. Bak Üstad önce olumsuzu söylüyor. Çünkü olumsuzluklar yaygın. Olumlular daima az. O yüzden Üstad ondan olumsuz, olumsuz hadiselerden bahsediyor. Ayrı ayrı taksimül amal olmamak cihetiyle hareket etseler kuvvetleri üç dört adam kadardır. Eğer hakiki bir kuvvetle Nedir hakiki uhuvvet? Biri birinin faziletleriyle iftihar edecek bir tesanütle. Biri birinin faziletiyle iftihar etmek. Çok zor bir şey bu. Dördüncü düsturda geçiyor ya. Birbirinizin faziletleriyle iftihar etmek. Evet. Nasıldı o cümle? Dördüncü düstur. Evet. Dördüncü düstur. Tam çıktı bak. <laughs> Dördüncü düstur. Kardeşlerinizin meziyetler, meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinize tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir. En son düstur ve en zor düstur. Şimdi tahlil edelim, biraz açalım. Kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda. Meziyet, özellik. Doğuştan gelen bir şey.
Güzel vasıf.
Ha, güzel vasıf. Bir, mesela çok güzel konuşuyor. Dinlediğin zaman zevk almalısın. Maşallah ya. Ya bu kardeşimiz ne kadar güzel konuşuyor. Demek varken ya adam yine konuşmaya başladı. Allah muhafaza bak.
Kıskançlık damarı giriyor orada.
Ya.
Girmiyor.
Şimdi biri birinizin, evet. Kardeşlerinizin meziyetleri, meziyetlerini şahıslarınızda o güzel konuşma kabiliyeti sendeymiş gibi sevineceksin. Daha ve faziletlerini kendinizde. Fazilet de sonradan kazanılmış. Profesör olmuş, doçent olmuş, doktor olmuş, mühendis olmuş, avukat olmuş vesaire. Bir vasıf sahibi. Ha. Evet, evet. Ee, şurasıydı. Evet. Ee, faziletlerini kendinizde tasavvur edip hem faziletlerini hem de meziyetlerini, her ikisi de. Fazileti de meziyeti de kendinizde tasavvur edip, ne demek tasavvur etmek? Sen de düşüneceksin ya.
Hayal edeceksin.
Ya.
Onun kardeşin gibi olmak isteyeceksin.
Yani tasavvur edip, evet.
Kıskanmadan onun gibi olmak.
Ya sensin, sensin o. Seni temsil ediyor zaten o. Evet.
Sevdikçe ona dönüşüyorsun.
Tabii tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir. Allah'a şükretmektir. Ya Rabbi sana şükürler ki böyle kardeşler var aramızda, böyle hizmet ediyorlar demek lazım yani. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza etsin. Zor bir iş yani. Evet. Eğer hakiki bir kuvvetle biri birinin faziletleriyle iftihar edecek bir tesanüdüyle biri birinin aynı olmak derecede aynı olmak derecede bir tefani sırrıyla hareket etseler o dört adam dört yüz adam kuvvetinin kıymetini verirler. Evet. Sizler koca İsparta'yı değil belki büyük bir memleket, memleketi tenvir edecek elektriklerin makinistleri hükmündesiniz. Her tarafı aydınlatan bir merkezde görevlisiniz. Makinenin çarkları birbirine muavenete mecburdur.
Yani üstad, şimdi makineler şuursuz bir şey. Ama yaptığı iş şuurlu gibi. O yüzden öyle söylüyor bak. Makinenin çarkları birbirine muamelete mecburdur. Yani o fabrikanın çalışması için o şart olmazsa olmazı yani. Bizim hizmetimiz de böyle. Biz de böyle, birbirimize böyle bakmalıyız. Makinenin çarkları gibi birbirine muamelete mecburdur. Hem birbirini kıskanmak değil. Biraz daha açtı, tam söyledi bak. Yukarıda söylemedi. Burada tam açtı. Hem birbirini kıskanmak değil, belki bilakis birbirinin fazla kuvvetinden memnun olurlar. Şuurlu farz ettiğimiz bir çark. Şuuru yok ama diyelim ki şuuru var. Şuurlu farz ettiğimiz bir çark. Daha kuvvetli bir çarkı görse memnun olur. Çünkü vazifesini tahfif ediyor. Büyük, büyük bir çark değil mi?
Hafifleştiriyor.
Değil mi? Kaç tane çarkı çeviriyor. Saati büyük böyle şey yapıp baksan, düşün böyle kapının daha geniş olduğunu. Evet. Hak ve hakikatin, Kur'an ve imanın hizmeti olan büyük bir hazine-i aliyeyi omuzlarında taşıyanlar. Neyi taşıyoruz? Kur'an ve iman hizmeti olan büyük bir hazine-i aliyeyi, yüksek bir hazineyi omuzlarda taşıyan zatlar kuvvetli omuzlar altına girdikçe iftihar eder. Minnettar olur, şükreder. Elhamdülillah ya Rabbi der, şükreder. Sakın birbirinizde tenkit kapısını açmayınız. Değil mi? Tenkit ediyoruz. Allah muhafaza. Tenkit kapısını açmayınız. Tenkit edilecek şeyler, tenkit edilecek şeyler kardeşlerimizin hariç dairelerde çok var. Ben nasıl sizin meziyetinizle iftihar ediyorum? Açık ifade. Sizin meziyetinizle iftihar ediyorum. O meziyetlerden ben mahrum kaldıkça sizde bulunduğundan memnun oluyorum. Kendimindir telakki ediyorum. Siz de üstadınızın meziyetleriyle birbirinize bakmalısınız. Siz de üstadınızın nazarıyla, yanlış okudum. Siz de üstadınızın nazarıyla birbirinize bakmalısınız. Nasıl bakmalıyız? O meziyet bende yok, kardeşimde var. Elhamdülillah ya Rabbi şükür.
Maşallah, maşallah.
Maşallah. Değil mi? Ya. Adeta her biriniz ötekinin faziletine naşir olunuz. Eskiden bunlar çok anlatılırdı.
Neşredeceğiz yani.
Ya tabii çay, çay sohbetlerinde anlatırlardı.
Kardeşimizin meziyetini neşredeceğiz.
Falanca abi böyle hizmet etmiş. Falanca abi böyle yapmış. Falanca abi böyle yapmış böyle.
Şevkat.
Şevki sen az önce dedin ya mesela işte o Rus şeyden Ali abi dedim, bodyguard vesaire dedin ya, Rus kardeş hizmet ediyor. Söyledim bak ne kadar hoşumuza gitti yani. Ama sen ne kadar yenge ne kadar etkilenmiş ki değil mi? Sana söylüyor, seni etkiliyor, sen de bizi etkiliyorsun bak.
İşte te, şey bu. Tefani bu işte.
Birbirinde fani.
Ya. Dördüncü düstur bu işte. Meziyetleriyle, faziletleriyle şakirane iftihar etmek. Evet. Adeta her biriniz ötekinin faziletine naşir olunuz. Şimdi daha müşahhas bir misalle bitiriyoruz. Kardeşlerimizden İslam köylü Hafız Ali Efendi kendine rakip olacak diğer bir kardeşimiz hakkında gösterdiği his-i uhuvveti çok kıymetli gördüğüm için size beyan ediyorum. Müşahhas bir olay. O zat yanıma geldi. Hafız Ali abi yanıma geldi. Ötekinin hattı kendisinin hattında iyi olduğunu söyledim. O daha çok hizmet eder dedim. Baktım ki Hafız Ali kemal-i samimiyet ve ihlas ile, onun tefevvuku ile, onun kendisinden üstünlüğü ile iftihar etti. Elhamdülillah benden iyi yapıyor. Ya telezzüz eyledi. Lezzet aldı ondan. İyi ki benden iyi yazıyor. İyi ki benden iyi hizmet edecek. Benim yükümü hafifleyecek ya. Ya. Hem üstadının nazarı muhabbetini celbettiği için memnun oldu. Üstad da memnun oldu ya ondan. O da ondan memnun oldu. Onun kalbine dikkat ettim. Üstad ne kadar ehemmiyet veriyor bak. Onun kalbine dikkat ettim diyor. Ettim. Gösteriş değil. Samimi olduğunu hissetti. Şimdi Cenab-ı Hakk'a şükrettim ki niye bu kadar ehemmiyet veriyor Üstad? Biz de böyle olalım diye. Ya. Cenab-ı Hakk'a şükrettim ki kardeşlerim içinde bu âli hissi taşıyanlar var. Elhamdülillah. Bu yüksek hissi taşıyanlar var. Bize de yansıt ya Rabbi. Bize de inikas etsin ya Rabbi. İnşallah bu his büyük hizmet görecek. Elhamdülillah. Yavaş yavaş o his bu civarımızdaki kardeşlere sirayet ediyor. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.